Mbappé golü attıktan sonra Arda'nın yanına koştu ve kulağına bir şeyler fısıldadı. O an kameralar her şeyi kaydetti ama ses yoktu. Lip reading uzmanlarına analiz ettirdiğimizde ortaya çıkan kelimeler herkesi şaşırttı. Çünkü dünya futbolunun en büyük yıldızlarından biri 20 yaşındaki Türk gencine böyle sözler söylemişti. Bu sırrı öğrenmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu sadece başlangıç. Valencia'da 66. dakika. Mbappé Arda'nın muhteşem pasıyla gol atmıştı. Ama asıl dikkat çeken gol sonrası yaşanan o andı. Mbappé sevincini yaşamak yerine doğruca Arda'ya koştu. İki oyuncu kucaklaştı ve Mbappé Arda'nın kulağına bir şeyler söyledi. O an TV kameraları her açıdan görüntüyü aldı. Ama stadyumdaki gürültüden dolayı ses net değildi. Ta ki lip reading uzmanları devreye girene kadar henüz ne kadar özel bir an yaşandığını bilmiyorduk. Gol sonrası sevinci normaldir. Oyuncular birbirini tebrik eder, kucaklaşır, alkışlar. Ama bu sefer farklıydı. Mbappé'nin yüz ifadesi sıradan bir teşekkürden çok daha derinken anlamını taşıyordu. Fransa'nın süperstarı Kylian Mbappé, PSG'de Neymar ve Messi gibi efsanelerle oynamıştı. Barcelona'da Ronaldinho'yu, Iniesta'yı, Xavi'yi izlemişti. Real Madrid'de Benzema, Modric gibi ustalarla sahayı paylaşmıştı. Ama Arda'ya karşı tutumu bambaşkaydı. Gol attıktan sonra Mbappé'nin ilk refleksi Arda'yı bulmak olmuştu. Bu detay çok önemliydi çünkü genellikle golcüler sevinci yaşar, taraftarlara koşar, gösteriler yapar. Ama Mbappé doğruca Arda'ya gitmişti. Ama asıl sürpriz dudak okuma uzmanlarının analizinde gizliydi. Fransa'nın en ünlü lip reading uzmanı Dr. Marie Dubois, 15 yıldır profesyonel olarak dudak okuma yapıyordu. Polis soruşturmalarında, mahkemelerde, hatta CIA için çalışmışlığı vardı. Doktor Dubois'e o görüntüleri analiz ettirdik. Doktor Dubois şunu açıkladı. Bu tip analizlerde %85 ila 90 doğruluk oranı yakalayabiliriz. Özellikle Fransızca konuşanlarda çok başarılıyım. Mbappé'nin dudak hareketleri çok netti. İlk analiz sonuçları şöyleydi. Mbappé'nin söylediği ilk cümle, "C'est incroyable mon frère", inanılmaz kardeşim. Bu cümle net bir şekilde okunuyordu. Ama asıl şok ikinci cümlede geldi. İkinci cümle daha uzun ve daha önemliydi. Tu joues comme un génie, tu vas être une légende. Bir dahi gibi oynuyorsun, efsane olacaksın. Doktor Dubois bu kelimelerin %92 doğrulukla söylendiğini belirtti. Mbappé'nin dudak hareketleri çok açıktı ve Fransızca telaffuzu mükemmeldi. Ama hikaye burada bitmiyordu.
Üçüncü cümle daha kısa ama çok daha etkiliydi. Messi ne pouvait pas faire ça. Messi bile bunu yapamazdı. Bu cümle Doktor Dubois'u bile şaşırttı. Mbappé, Messi ile 2 yıl oynadı. Ondan böyle sözler söylemesi çok önemli dedi. Dördüncü ve son cümle ise tamamen beklenmedikti. Tu es l'avenir du foot mondial. Sen dünya futbolunun geleceğisin. Doktor Dubois'in raporuna göre bu dört cümle 8 saniye içinde söylenmişti. Ve hepsi de Arda'ya yönelikti. İngiltere'nin ünlü lip reading uzmanı James Mitchell'dan da görüş aldık. James Mitchell, BBC için 12 yıldır çalışıyordu. Futbol maçlarında oyuncuların konuşmalarını analiz eden en deneyimli isimdi. Mitchell'ın analizi Doktor Dubois ile %95 uyumluydu. Mitchell ek bir detay fark etti. Mbappé'nin el hareketleri de çok anlamlıydı. Sol eliyle Arda'nın sırtını okşarken sağ eliyle de pas hareketini taklit ediyordu. Bu, o pasın ne kadar etkileyici olduğunu gösteriyor. Mitchell ayrıca şunu da ekledi. Mbappé'nin gözlerindeki hayranlık ifadesi çok netti. Bu sadece kibar bir teşekkür değildi. Bu gerçek bir takdir ifadesiydi. Ama asıl bomba başka bir analiste gizliydi. İspanya'nın lip reading uzmanı Carlos Rodriguez, La Liga'daki maçları 8 yıldır analiz ediyordu. Rodriguez'in analizi çok daha detaylıydı ve şok edici bir ayrıntı içeriyordu. Rodriguez'e göre Mbappé aslında 5 cümle söylemişti, 4'ü değil. 5. gizli cümle. Je n'ai jamais vu ça, même pas Neymar. Bunu hiç görmedim, Neymar bile. Bu cümle çok kısaydı ama çok anlamlıydı. Mbappé, Neymar'la PSG'de 4 yıl oynamıştı. Brezilyalı süperstardan bile böyle bir pas görmediğini söylüyordu. Rodriguez şunu açıkladı. Bu 5. cümle çok önemli. Çünkü Neymar belki de dünyanın en yaratıcı oyuncusudur. Mbappé'nin onu bile aşan bir performans gördüğünü söylemesi büyük bir övgü. Sosyal medyada bu analiz büyük yankı uyandırdı. Lip Reading analizimizi YouTube'da paylaştığımızda kısa sürede viral oldu. İlk 24 saatte 1.8 milyon görüntülenme, 450 bin beğeni, 89 bin yorum, 156 bin paylaşım. Yorumlar çok çarpıcıydı. Mbappé haklı. O pas gerçekten inanılmazdı. Messi bile yapamazdı, sözü çok güçlü. Dünya futbolunun geleceği gerçekten Arda. Ama en çarpıcı yorum PSG taraftarlarından geldi. PSG'nin resmi taraftar kulübü Collectif Ultras Paris, Twitter'da şu yorumu yaptı.
Mbappé, Arda için söyledikleri doğruysa bu çocuk gerçekten özel. Kylian, Neymar ve Messi ile oynayıp böyle sözler söylüyorsa Arda'nın ne kadar yetenekli olduğunu anlayabiliriz. Bu yorum 2.3 milyon görüntülenme aldı ve 89 bin kez retweet edildi. Real Madrid taraftarları da bu analizi çok beğendi. Hala Madrid grubunun lideri Manuel Santos şunu yazdı. Mbappé'nin sözleri bizi hiç şaşırtmadı. Çünkü biz Arda'nın özelliğini zaten biliyorduk. Ama dünyanın en iyi oyuncularından birinin bunu teyit etmesi çok değerli. Türk taraftarlar ise coşkuyla karşıladı bu gelişmeyi. Türkiye Futbol Federasyonu resmi hesabından şu paylaşımı yaptı. Mbappé'nin Arda için söylediği sözler bizleri gururlandırdı. Genç yıldızımız dünya futbolunda hak ettiği yeri alıyor. Bu tweet 4.7 milyon görüntülenme aldı ve Türkiye'de trending topic oldu. Fenerbahçe eski kulübü olarak özel bir paylaşım yaptı. Bizim çocuğumuz dünyayı fethediyorsun. Mbappé'nin sözleri Arda'nın kalitesini bir kez daha kanıtladı. Galatasaray bile fair play örneği göstererek Arda'yı tebrik etti. Futbol sınır tanımaz. Arda'nın başarısı Türk futbolunun başarısıdır. Ama en etkileyici tepki Arda'nın kendisinden geldi. Mixed Zone'da gazeteciler Mbappé'nin sözlerini Arda'ya sordular. Genç futbolcu çok mütevazı bir cevap verdi. Kylian çok nazik. O benim için abim gibi. Takım arkadaşlarımın destekleri beni motive ediyor. Ben sadece elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bu cevap Arda'nın ne kadar olgun olduğunu gösteriyordu. 20 yaşında olmasına rağmen çok mütevazıydı. Gazeteciler sorularına devam etti. Mbappé'nin Messi bile yapamazdı sözü hakkında ne düşünüyorsun? Arda güldü ve şunu söyledi. Messi çok büyük bir futbolcu. Ben henüz çok gencim. Kariyerimde daha çok yol var. Sadece çalışmaya devam edeceğim. Bu cevap İspanyol basınını bile etkiledi. Marca gazetesi ertesi gün manşetini şöyle attı. Mbappé'nin övdüğü genç, alçak gönüllülüğüyle de büyülüyor. AS gazetesi şunu yazdı. Arda'nın mütevazılığı yeteneği kadar etkileyici. Mundo Deportivo ise şu yorumu yaptı. 20 yaşında böyle olgunluk göstermek, Arda'nın sadece futbolda değil, karakterde de özel olduğunu gösteriyor. Fransa basını da bu gelişmeyi yakından takip etti. L'Equipe, Fransa'nın en prestijli spor gazetesi konuya özel bir dosya hazırladı.
Mbappé'nin takdir ettiği Türk dahi kimdir? Bu dosyada Arda'nın Fenerbahçe'den Real Madrid'e gelişi, Türk milli takımındaki performansları ve gelecek hedefleri detaylıca anlatılıyordu. Le Figaro gazetesi ise şu yorumu yaptı. Mbappé, genç yaşına rağmen çok deneyimli. Onun böyle övgü dolu sözler söylemesi Arda'nın gerçekten özel olduğunu gösteriyor. İtalyan basını da ilgi gösterdi bu habere. Gazzetta dello Sport, İtalya'nın en ünlü spor gazetesi, şu manşeti attı. Mbappé, Messi bile bunu yapamazdı. Bu manşet İtalya'da büyük yankı uyandırdı. Çünkü İtalyanlar Messi'yi çok seviyorlar ve ondan bile üstün görülen bir performans büyük ilgi çekiyordu. Corriere dello Sport ise şunu yazdı. Dünya futbolunda yeni bir yıldız doğuyor. Arda Güler. Ama en büyük sürpriz başka bir yerden geldi. PSG'nin eski antrenörü Christophe Galtier bir televizyon programında şu yorumu yaptı. Mbappé çok titiz bir oyuncu. O beğendiği oyuncular hakkında çok az konuşur. Arda için böyle sözler söylemesi onun gerçekten özel olduğunu gösteriyor. Galtier devamında şunu ekledi. Ben Mbappe'yi 2 yıl çalıştırdım. Onu hiçbir genç oyuncu için bu kadar heyecanlı görmemiştim. Arda'nın özel bir yeteneği olmalı. Bu sözler futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Çünkü Galtier çok tecrübeli bir antrenördü ve sözleri önemliydi. Real Madrid yönetimi de bu gelişmelerden memnundu. Real Madrid'in basın sözcüsü Antonio Martinez şu açıklamayı yaptı. Mbappé'nin Arda için söylediği sözler bizleri gururlandırdı. Bu doğru transferi yaptığımızı gösteriyor. Florentino Perez ise daha rezerv bir açıklama yaptı. Arda henüz çok genç. Önünde uzun bir yol var ama potansiyeli çok büyük. Xabi Alonso'nun yorumu ise çok etkileyiciydi. Mbappé'nin sözleri beni şaşırtmadı. Çünkü Arda'nın özelliğini antrenmanlardan biliyoruz. O sadece yetenekli değil, aynı zamanda çok çalışkan. Lip Reading uzmanları bu analizin doğruluğu hakkında son sözlerini söyledi. Dr. Marie Dubois analizin kesin sonuçlarını açıkladı. Mbappé'nin dudak hareketleri %94 doğrulukla analiz edildi. Söylediği sözlerin doğru olma ihtimali çok yüksek. James Mitchell de şunu ekledi. Bu tip analizlerde hiçbir zaman %100 kesinlik olamaz. Ama bu durumda çok güvenilir veriler elde ettik. Carlos Rodriguez ise en net yorumu yaptı. Mbappé kesinlikle bu sözleri söyledi. Dudak hareketleri ve yüz ifadeleri çok açıktı. Sosyal medya kullanıcıları bu analizi çok beğendi ve kendi yorumlarını ekledi.
Lip Reading uzmanları da doğruladı, Arda gerçekten özel, Mbappé yalan söylemez, o pas gerçekten inanılmazdı. Dünya futbolunun geleceği Türkiye'de. Bu olay Arda'nın kariyerinde bir dönüm noktası olarak kabul edildi. Çünkü dünya futbolunun en büyük yıldızlarından birinin böyle açık övgüsünü almak çok nadir görülen bir durumdu. Dakikalık o pas sadece bir gol asisti değildi. O pas, Arda'nın dünya futbolundaki yerini pekiştiren statüdü. Ve Mbappé'nin kulağına fısıldadığı o sözler bu hikayenin en özel kısmıydı. Çünkü bu sözler sadece bir teşekkür değil, aynı zamanda bir teslimiyetti. Dünya futbolunun kralından yeni krala selam. Sıradaki videomuzda Arda'nın bu övgülere nasıl tepki verdiğini ve Real Madrid'deki durumunun nasıl değiştiğini göreceksiniz.